Hmm. Günaydın İrem.
Hmm, günaydın Ebru. Günaydın arkadaşlar.
Hemen göz bandımı çıkartmak istiyorum. Çıkarttım.
Hmm, Ben de çıkarttım.
Şimdi gidip elimi yüzümü yıkamam gerekiyor. Şimdi gel elimizi yüzümüzü yıkayalım.
Hadi gel Ebru.
Bu arada bu Brookhaven'ın ikincisi değil. Şu anda biz ikizler, ikiz olarak yapıyoruz arkadaşlar videoyu. Önce sen yıka elini yüzünü.
Hmm, Buyur Ebru.
<clears throat> Tamamdır. Şöyle kurulayım. Tamam.
Sen bir tuvalet, tuvaletten çık, ben bir lavaboya gireceğim.
Tamam. Ben de ne yapayım? Şöyle. Burada yemek hazırlayayım. Pizza yer misin?
Yerim.
Bugün bir alışverişe gitsek ya.
Kolyelerimi de yıkayayım. Ok- okula gideceğiz bugün.
Aa doğru, bugün okulumuz var. Daha ilkokula gidiyoruz ama.
Dolapta bir şey kalmamış mı?
İrem pizza al, bir de süt al. Ben aldım pizza ve süt. Kola içme. Hasta olacaksın.
Hı, tamam.
Aldın mı pizzanla sütünü? Gel bahçedeki masaya oturalım. Hava çok güzel.
Aldım pizzalarımı.
Gel.
Gel bahçeye çıkalım.
Sen de benim yanıma otur.
Hı, hı, hı. Çok güzel ya. Hı.
Sütümü de içeyim.
Ay,
Tamamdır. Benim karnım doydu. Senin?
benim de doydu.
O zaman ee, gel alışverişe gidelim istersen üstümüzü giyinip.
Olur.
Ben hemen üstüme şöyle... Bence yine aynı kıyafetleri giyelim. Hadi hazırlanalım. Evet, üstümüzü giyindik. Şimdi dışarıya çıkacağız. Gel İrem. Işığı kapasana ya. Ben kapayım unuttum.
Bilmiyorum. Of. Kapat.
Gel binelim arabamıza. Bende bir bug var arkadaşlar. Kusura bakmayın, arabaya binemiyorum. Heh, bindim. Şu an çok güzel bir görüntü var ikiz olduğumuz için.
Gidelim.
Evet şöyle gidelim. Burada güzel büyük bir market var. Oraya gidelim bence.
Ebru.
Efendim.
Markete gidelim.
Dur şu araba geçsin de. <clears throat>
Arabayı bekleme hadi.
Kaza olmasın diye demiştim ya. Çılgın sürücü.
Olsun. Acemisin sen.
Acemi mi?
Durma durma. Of Ebru ya. Burası market.
Hayır.
O zaman niye indin arabadan?
Çünkü market burada. Arabamızı yolun ortasına koyacak değiliz. Sende bugün bir şey mi var?
O zaman niye o kadar uzağa fark ediyorsun ya?
Şuradan bir tane market arabası al.
Allah'ım bir değişiksin. Ay ben niye alıyorum, sen al.
Sende bugün bir şey var ya.
Çık be.
Sen de istediğin şeyleri al.
Hayır. İstemiyorum, ben başka zaman gelirim.
Sen niye bana bugün böyle davranıyorsun?
Ya bırak. Her gün aynı şeylere davranıyorum hiç de bile.
Bugün sende bir şey var. Hiçbir zaman böyle yapmazdın.
Ne diyorsun öyle kendi kendine fısırdaşıyorsun? Hızlı ol. Ben dışarıda bekleyeceğim.
Arkadaşlar bugün İrem'de bir şey var.
Çabuk ol.
Pizza da alayım.
Hadi.
Üf, bugün İrem'de bir şey var ya. Çikolata hangisinden istersin? <clears throat>
Çikolata falan istemiyorum ben.
İyi o zaman ben de hiçbir şey almıyorum.
Alma.
Sende bugün bir şey var. Kavga etmeye mi çalışıyorsun yoksa benimle?
Ne bir şey var? Ne alakası var?
Bugün bana çok sert davranıyorsun. Normalde hiç böyle davranmazdın bana.
Of, her gün yaptığım şeyler. İlk defa yapıyormuşum gibi davranma.
Yoksa denize mi gitmek istiyorsun?
Ay ne deniz ya.
Benzin dolduruyorum, ayrılma bir yere.
Hadi hızlı.
Tamam gidiyorum işte.
Daha hızlı gitmiyor mu bu?
Gitmiyor. Beğenmiyorsan yürüyerek git. Allah Allah. Sende bugün bir şey var.
Ne bir şey var.
Sen bana asla böyle davranmazdın. Canım kardeşim yanıma geldiği söylerdin. Çabuk iniyorsun, in buradan.
Giremem ya.
Geliyorsun kucağıma.
Bırak beni.
Sana yediğim bir şey dokundu biliyorum.
Ya bırak.
Seni muayene edilmesi gerekiyor.
Bıraksana.
Çabuk yat şuraya yoksa polisi çağırırım. Hemen doktoru getiriyorum. Doktor bey, benim ikizimde bir sorun var. Ee, ne var tam olarak? Ee, bana bugün çok kötü davranıyor. Yediği bir şeyden olması olduğunu düşünüyorum. Bugün onunla kahvaltımızı yaptık. Sonra da bana çok ters davranmaya başladı. Çok korkuyorum ona bir şey olacağından. Korkmanıza gerek yok. Ben şimdi onu bir muayene edeceğim. Siz burada oturun bekleyin. Benim cevap vermemi. Tamam bekliyorum. Ne olur hızlı olun. Tamam. Of, inşallah bir şey olmaz ya. Evet, gidelim de bakalım şu ufak ufaklığa. Evet, küçük hanım nasılsınız?
Bırakın beni.
Hayır, bırakmayacağız. Şimdi ben seni burada bir muayene edeceğim.
Gitmek.
Büyük ihtimalle yediğim bir şeyden dolayı böyle oldu. Seni şimdi bir muayene etmem gerekiyor. Otur bakalım şu sandalyeye. Uslu dur bak, tamam mı?
Oturdum. Ablam nerede? Ablamı gösterin bana. Ablamın yanına gitmek istiyorum.
Ablana zarar vereceksin, o yüzden sana gösteremeyiz. Şimdi bekle burada beni.
Of, çok sıkıcı. Gitmek istiyorum.
Gel kulağına bakacağım. Ayağa kalk hemen. Kulağına bakmam lazım.
Of.
Hmm. Şimdi oturabilirsin yatağa. Ot oraya sol sandalyede oturacaksın şimdi. Ee, Seni e, X-ray cihazını almak zorundayım. Şöyle kucağıma gel tatlışım.
Ne cihazını?
Ayağa kalk, seni kucağıma alacağım.
Of ama. Bırak.
Çabuk yat buraya.
Bu ne?
Hareket etme. Hmm. Ha.
Of.
Gel şimdi.
Ben gideceğim. Bırak beni.
Yatağına yatıyorsun, burada duruyorsun. Şöyle kilitleyeyim ben kapını da. Kilitledim. Şimdi buradan işlemler yapmam gerekiyor.
Ablamı getirin. Tamam.
Evet, artık kardeşime hediye de aldım bakın.
Akşam getirmiş.
Şimdi bunu şöyle saklayayım. Heh. Kardeşim. Doktor hanım, girebilir miyim kardeşimin odasına? Tamam. Kardeşim. Kardeşim.
Kardeşim deme bana, git.
Ama gidemezsin.
Gideceğim ben buradan.
Bak sana ne aldım.
Hediye mi?
Evet al. Aç bakalım. Ve sana bir de bir şey daha aldım.
Dur.
Sen onu aç, hemen geliyorum.
Açayım.
Sana bir şey daha aldım.
Ne aldım? Açayım dur.
Bak senin en sevdiğin oyuncaktan aldım.
Çiçek. Aa, burada da var.
Al çiçeğini de.
Bebeş.
Beğendin mi?
Aa, çok güzel. Ama boş ver.
Ah, sonunda iyileşti galiba. Evet, kardeşin iyileşmiştir. Artık gidebilirsiniz.
Aa, çok güzel.
İrem iyileşti, gidebilirsiniz. Duyurudur.
Yeah.
Hadi gel evimize gidelim.
Bugün çok mutluyum.
Gel alışveriş yapalım mı?
Bebeğim oldu.
Hadi kaykayına bin de gidip alışveriş yapalım.
Ben burada duracağım.
Ama gitmek zorundayız kardeşim. Hadi kaykayına bin de evimizde bir şey yok çünkü. Hadi.
Of ya.
Daha okula gideceğiz.
Allah ya.
Hadi gel.
Nereye gidiyoruz?
Markete gidiyoruz.
Yuppi market.
Gel. Buradan bir tane alışveriş arabası al sen de kendine. Tamam mı?
Ben almasam ayıcığıma bakacağım.
İyi tamam, gel yanıma. Şimdi elma ister misin?
Dur dur ben de alacağım.
Tamam.
Bebeğimi koyacağım.
<laughs> Ben seni koydum. Ama bebeğini koyamazsın ki.
Ay. Neyse.
Gel bence buradan alışveriş yapalım.
Ee, geliyorum.
Gel bence bir tek benimkinden alışveriş, alışveriş yapalım bence.
Geldim.
Çünkü bayağı kalabalık oluyor.
Oy.
Hangi elmadan istersin?
Duy. Duy duy.
Ha sen bin öyle.
Heh, bindim.
Hangi elmadan istersin?
İkisi de.
Tamam.
Dur ben buradan bir şeylere bakacağım.
Kırmızı elma da aldım. Muz da alayım mı?
Al.
Kolaya ister misin? Zararlı ama ya.
Hayır, ben meyve suyu içeyim.
Süt alıyorum o zaman. Sandviç ister misin?
Yee, süt.
Kahvaltıda sandviç yeriz.
Savan Twitch. Alay. Safan Twitch.
Sandviçi tut bakalım sen yanında. Pizza alalım.
Safan Twitch'i aldım. Safan Twitch'i.
<laughs> Ee, cips alalım mı?
Pizza alalım.
Ne alalım?
Pizza.
Pizza aldık ya zaten. Doritos alalım mı cips?
Aldın mı? Aa. Alalım.
Ama şimdi yeme, görevliler kızar. Çabuk bırak onu.
Bıraktım.
Gel dondurma da aldım. Şimdi
Dondurma, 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 dondurma.
iki çikolatadan da alıyorum.
Aa.
Evet. Hı hı. Kaç paraydı?
Buyurun şöyle vereyim ben parayı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Yine bekleriz. Arabayı alabilir miyiz?
Tabii.
Alabilirsiniz. Aa, kış gelmiş kış. Yağmur yağıyor.
<gasps> Ne yapacağız?
Bilmiyorum artık kenardan kenardan gideceğiz. Senin yanında minik bir şemsiye. Dur şuradan ben şemsiye isteyeyim. Sen şemsiye al tamam mı şimdi buradan? Al bak bu kutuda varmış. <clears throat>
Hani?
Al.
Gördüm.
Tamam. Bana doğru tut, ortaya tut, ortaya. Tamam böyle kalsın. Hemen gidelim eve.
Hadi doş doş doş.
Hava çok soğuk. Yağmur yağıyor.
Abla dondum ya.
Ay çok üşüdüm. Ama sabah günlük güneşlikti hava.
Abla bir dahakine hazırlıklı giyinelim.
Evet. Bu da kışın belirtileri oluyor.
<gasps> Kış mı geliyor?
Evet. Artık.
Ya her yer kar mı olacak?
Efendim?
Her yer kar mı olacak?
Evet.
Aa. Abla çabuk.
Tamam geldik kardeşim.
Abla çabuk.
Tamam şemsiyeyi çıkar.
Çıkarttım.
Tamam. İn bakalım.
Uy. Kapısını kapatayım. Şöyle. Ay.
Ay nasıl kapadın öyle kış?
Kapattım.
Gel çabuk eve.
Kapı, kapı, kapı açamıyor.
Çabuk gel çabuk çabuk.
Uy, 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 ay, açtım.
Kilitledim kapıları, perdeleri de kapadım. Ay kombiyi açalım dur şuradan.
Huh.
Tamam açtım.
Açtın mı?
Açtım.
Aa, ben dondum ya. Ben yatağıma yatacağım hemen.
Ama banyo yapmamız gerekiyor ve üstümüzü değiştirmemiz gerekiyor.
Ama ben yatağıma yapacağım hemen.
Hemen banyo yap, banyo banyo.
Ben yatamam.
Önce üstündekileri çıkar, öyle girme. Maskeni de çıkart.
Tamam. Bakma, bakma, bakma.
Saçları, saçlarını da aç. Öyle gir.
Açıyorum, tamam.
Ben üstümdekileri çıkardım.
Tamam. Abla.
Efendim.
Ben saçımı çözüyorum. Çözemedim.
Dur ben çözeyim. Çözdüm. Ay çözememişim. Çözdüm.
Tamam.
Gel.
Ay abla saçım ne olmuş ya?
Evet evet gel. Gel hadi.
Maskemi de çık.
Gözlerimizi de kapatalım, gözümüze girmesin.
Abla.
Efendim.
Bugün aldığım üç pijamaları diyelim mi?
Olur olur. Çabuk gözlerini kapat, gözlerini giymesin çabuk. Üstündekileri çıkar. Ben çıkar diyorum, sen giyiyorsun.
Tamam tamam. Kapat.
Çabuk hadi banyoya girelim. Saat geç olacak. Daha film, film izleyeceğiz. Film film film. Haydi ben şuradan bir tuvaletimi yapayım.
Tamam dur.
Tamam. Hadi seni bekliyorum.
Gözlerimi kapattım.
Çıkar üstündekileri de.
Sen değil sen değil. Çıkarttım. Oy.
Hadi gel. Ben açtım suyu, gel.
Dur bekle. Tamam. Oy.
Isıttım suyu, ısıttım. Gel giy. Sen de giy yarısını.
Tamam. Kapattın mı gözlerini?
Kapadım kapadım. Sen kapadın mı?
Ben de kapadım.
Tamam, aferin. Benim saçlarım yıkanınca çok dağınık oldu.
Aferin bize.
Tamam gel.
Bıcı bıcı yapalım. Bıcı bıcı yapalım.
Hemen gel şurada saçlarımızı tarayayım. Al sen de tarağını.
Dur bekle yap.
Sen de al. Tara saçlarını.
Alamadım tayağımı. Taya alamadım.
Ay verdim.
Aldım.
Tara çabuk.
Taya taya taya.
Evet, ben saçlarımı taradım, sen?
Ben tadım. Tamam ben tadım.
Tamam.
Ay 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 dön dön ay dön dön.
Şimdi, şimdi hemen pijamalarını giy.
Batma bana.
Hemen pijamalarını giy. Yeni aldıklarımızı giydim ben.
Tamam. Ben de ben. Deniyorum. Ben dedim.
Tamam ben de giydim.
Bat, batayım mı? Batayım mı? Batıyorum. Battım.
Batabilirsin, batabilirsin.
Aa, tutar mısın?
Ben böyle bir şey mi taksam acaba ya şapkamı? Bir de bunun sesi yok muymuş ya?
Ben ben de tartışıyorum.
Bence bugün birazcık film izleyelim.
Birazcık ben böyle uzanacağım.
Valla ben de salonda televizyon açacağım. Televizyonun karşısında güzel güzel film izleyeceğim yatarak.
Ben yattım.
Ben de açtım. Açtım televizyonu. Şöyle.
Tamam.
Korku filmi izleyelim.
Ben yatıyorum ya. Tutun tutun derdi.
Tamam. Aa, gel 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 kardeşim koş.
Dedim.
Bak.
Aa, Barbie.
Yarın buraya gidelim mi? Buradaymış.
Biz de buna yuttuk ya.
Bence yarın buraya gidelim. Hem bize çok yakındır bu yaşı, çok yakın.
Aa.
Hadi.
Bak ne,
Hemen ben bir an önce uyuyup oraya gitmek istiyorum.
ne ya canı.
Ben bir an önce uyuyup oraya gitmek istiyorum. Çabuk koş. Işığı da kapat.
Hadi yatalım.
Işığı da kapat.
Ben yattım valla.
İyi, ben kapatacağım.
Çok korktum. Abla bu akşam, bu akşam birlikte yatalım. Çok üşüdüm. Çok korktum ya.
Gel burada yatayım.
Tamam.
İyi geceler.
Yat. İzle.
İyi geceler. Seni çok seviyorum.
İzle. Ben seni seviyorum. Bye bye.
Bye bye.